Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. El faslu thalith. Üçüncü fasıl Beyanur Risaleti. Risaletin ulaştırılması. Ya'takidul kesirune. Birçokları itikad ediyorlar ki enne eimmetehum ve kubara'ahum. Kendi imamları, büyükleri hamelu muhimmete beyani risaletil İslam. İslam risaletinin görevi onlar yüklenmiştir. Kendi büyükleri, kendi imamları bunu yüklemişler. Çokları böyle inanıyor. Ya diyebilirsin kim böyle bir şey savunabilir ki yani? Nasıl böyle bir iddia ortaya atabilirsin? Kimler böyle bir şey savunur? Böyle bir şey savunan yok diyebilirsiniz. Hemen cevabını vermek basit. Gidin herhangi bir selefiyle konuşun. Ona hangi ayeti hadisi söylersen okursan bir bakalım. Selefimize bir gör, dönelim, ne diyor bunlar? Bir ayet okuduğunda, hadis paylaştığında, söylediğinde selefin fehmine bakmamız lazım. Selef bunu nasıl anlamış? Bütün selefi böyle düşünmüyor mu? Hangi selefin ağzını açarsan, ayet söylesen, hadis söylesen, bakalım selefimiz bunu nasıl anlamış? Türkiye'deki yüzde yüz, yüzde doksan dokuz demiyorum, yüzde yüz bütün selefler böyle inanıyor. Ayet söylüyorsun, hadis söylüyorsun, bakalım bütün selefimiz nasıl söylüyor? Birçokları böyle inanıyor diyor müellif ama birçokları değil. Hepsi böyle inanıyor. Türkiye'de yani bütün her cemaat, her fırka kendi imamlarına bakıyor. Mesela örneğin Sofiler ayet ve hadisi onlar nasıl anlamış, kendi imamlar nasıl anlamışsa o şekilde anlatıyorlar. O şekilde doğru olduğunu söylüyorlar. Mezhepler kendi mezhepleri ayet ve hadis nasıl yorumlamışlarsa onun doğru olduğunu söylüyorlar. Direktmen ayet ve hadisi alman yok onlarda. اَوْ جَاءُوا لِاِكْمَالِهَا veyahut onlar gelmişler, bunu tamamlamak için gelmişler. بِمَا شَرَعُوهُ لَهُ مِنْ مُصْطَلَحَاتٍ وَبِدَعٍ وَمُسَمَّيَاتٍ وَفِتَنٍ مَا نَزَّلَ اللّٰهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ. Allah'ın hiçbir sultan indirmediği, hiçbir delil indirmediği ıstılahları, bidatları, isimleri ortaya çıkartmışlar. Asluddin, Fer'uddin, Kâle fulan ve lem yakul fulan, bir sürü şeyler ortaya çıkarmış. Ve hâzihi risâletu elleti nezelet kâmileten tâmmeten. Bu risalet tam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde ve bellagahan nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kezalik. Nasıl inmişse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu tebliğ etmiştir. Lem yeda'illahu subhanahu ve teala muhimmete beyaniha ve tefsiriha li ahadin. Allah subhanahu ve teala bu görevi, bu tebliği, bu Kur'an'ın tefsirini hiçbir kimseye vermemiştir.
Dûne Rasulillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dışında Allah azze ve celle bunu hiçbir kimseye vermemiştir. Bu görevi hiç kimse yüklenemez. Diyemezsin selef ne demiş, imamlarımız ne demiş, mezhebim ne demiş. Lem yeda'illahu subhanahu ve teala muhimmete beyaniha. Allah azze ve celle bu risaletin görevini, tebliğini, tefsirini hiçbir kimseye vermemiştir. Biz bir bakalım selefimiz bu konuda ne diyor? Hayır efendim. Biz bir bakalım Resulullah ne diyor diyeceksiniz. Çünkü Allah azze ve celle bu görevi imamlarınıza, şeyhlerinize, hocalarınıza vermemiştir. Bu görevi sadece Resulullah'a vermiştir. وَمَنْ زَعَمَ اَنَّ مَذْهَبَ فُلَانٍ Kim iddia ederse ki falan mezhep ev ennel mezahibe cemi'an veya bütün mezhepler ev ennel imame fulan yessere din veya falan imam falan mezhep bu dini kolaylaştırıyor. Böyle bir şey iddia ederse zaten böyle söylüyorlar. Zaten bunu ağzını açtıklarında ya işte mezhepler dini kolaylaştırıyor, selef dini kolaylaştırıyor, tarikata dini kolay. Yani her fırka kendi şeyini söylüyor. Bu dini kolaylaştırıyor. Bunlar dini kolaylaştırıyorlar diyorlar. Kim böyle söylerse, böyle bir şey iddia ederse ev beyyenehu linnâsi, işte o falan kişiler işte bu dini insana beyan ediyor, tebliğ ediyor. Bunun beyanını onlar bize yapıyor. Fakat irtekebe kebireten minel kebair. Bu büyük günahlardan bir şey yüklenmiştir. Vallahu azze ve celle yakul. Allah azze ve celle diyor ki وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Yok mu öğüt alacak olan kimse? Şimdi bu ayeti okuduğumda hemen aklıma bir şey geldi. İnternette çok meşhur bir birisi var. O da dersler yapıyor. Şu an Selefiler reddiyle meşgul. Kendisi mezhepçi. Ee, kardeşler de bunun şahidi. Konuştuğumuzda bir say vahye tabi olmasının gerektiğini anlattığımızda adam say bunu söyledi. Mezhepler olmazsa vallahi billahi tallahi aynı şu şekil mezhepler olmazsa bu din anlaşılmaz diyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Türkiye'deki tevhid-i camianın hocaları işte böyle. Mezhepler olmazsa anlaşılmaz. Selef olmazsa anlaşılmaz. Buna dini bize kolaylaştırıyor diyorlar. Bunlar bizi dini kolaylaştırıyor diyorlar. Allah Azze ve Celle ne diyor? وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Biz bu Kur'an'ı zikir için, öğüt için kolaylaştırdık. فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Yok mu öğüt alacak olan kimse?
Ayetlere iman etmiyor musunuz? Ve yekulu subhanahu fe innema yessernâhu bilisanik. Biz bunu, bu Kur'an'ı senin dilinle kolaylaştırdık diyor. Bilisanik. Senin dilinle kolaylaştırmıştır. Kolaylaştırdık diyen Allah Azze ve Celle. Bilisani selef diyor mu? Bilisani mezhep diyor mu? Bilisani fulan ve fulan diyor mu? Yok. Bilisanike. Senin dilinle biz bunu kolaylaştırdık. Nasıl diyebilirsin ki mezhepler bize bu dini kolaylaştırıyor? Mezhepler dini sadece zorlaştırıyor. Açın bir mezhebi. Bir konuda yirmi tane görüş görebilirsin. Ama o kitapları okumayan, açın kitabı, herhangi bir kitabı açın okuyun. Mecmua açın, Mughniye açın veya Hanefilerin kitabını açın. İşte falan imam böyle söylemiş ama bizim imam da böyle söylemiş. Falan böyle söylemiş, bizim imam da. Kendi konuda, kendi görüşlerinde anlaşamıyorlar. Nasıl yani? Hoca talebe birbiriyle anlaşamıyor. Nasıl beni mecbur kılabiliyorsun diyorsun. Gel mezhebe gel. Ebu Yusuf'la Ebu Muhammed anlaşabiliyorlar mı? Ebu Hanife'yle anlaşabiliyorlar mı? Birisi farklı şey söylüyor, diğeri tam farklı şey söylüyor. Diğeri tam farklı şey söylüyor. Hangisine tabi olacaksın? Ve daha alttakini daha farklı söylüyor. Daha da okusan daha da Feteva Hindi'ye aç bakın. Hindilerin fetvalarını açın bakın. Bir konuda en az bazen on görüş, on beş görüş, yirmi beş görüşe bile çıkan meseleler var. Medreselerde okuduğumuzda bunları hep görüyorduk. Ama vahiyden uzak. Zaten bize öğretilen bir şey var zaten. Ayet ve hadisten almak olmaz. Biz mezhep, biz, biz Şafii mezhebindeniz. Şafii mezhebi ne diyorsa biz o görüşten çıkamayız. Tabii çok zor durumda kalırsak mesela hac gibi yerlerde mezhep değiştirebiliyorsun. Allah müstean. Ve yekulu subhaneh fe innema yessernâhu bilisanik. Biz bu Kur'an'ı senin dilinle kolaylaştırdık. Litubeşşira bihil muttakin. Bununla muttakileri uyarasın diye. Demek herkese de fayda vermiyor. Allahümme cealna minhum. Ve tunzira bihi kavmen ludda. Ve azgın olan kavme de onları da uyarasın diye. Muttakileri müjdeleyesin, azgın olanları da uyarasın. Fallahu subhanahu ve teala huvellezî yessara kitâbeh. Kitabını kolaylaştıran Allah Azze ve Celle'dir. Ve yesserahu bilisani Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bunu da Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle kolaylaştırmıştır. Çünkü ayet o kadar açık ki فَاِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ.
Senin dilinle biz bunu kolaylaştırdık. Mubeşşiran lil muttakin ve munziran lil fasikin. Muttakileri uyarmak ve fasıkları da, muttakileri müjdelemek, fasıkları da uyarmak için. Fekânet sünnetun nebi sallallahu aleyhi ve sellem kavlen ve amelen ve takriren hiyel beyanus sahih el-thabit lima câ fil Kur'anil Kerim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözlü, ameli ve takrir sünnet. İşte sahih olan say budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl uyguladıysa bizi bağlayan sadece budur. O bu dini nasıl uygulamıştır? Ne demiştir? Nasıl uygulamıştır? Nasıl amel etmiştir? Tek bağlayıcı budur. Hiçbir kimsenin fehmi, hiçbir mezhebin görüşü, hiçbir mezhebin icması, ihtilafı bizi bağlamaz. Yakulullahu subhanahu ve teala ve enzelna ileyke zikra. Biz bu zikri sana indirdik. Litubeyyine linnâs. İnsanlar bunu beyan edesin diye. Bakın Resulullah'ın görevi neymiş? Bu zikri beyan etmek. Resulullah'ın görevi budur. Zikri kim beyan ediyor? Mezhepler mi beyan ediyor? Hocaları mı beyan ediyor? Profları mı beyan ediyor? Bu zikri, bu Kur'an'ı kim beyan edecek? Bu görevi Allah Azze ve Celle kime vermiş? Bu görevi Resulullah'a vermiş. Ve enzelna ileyke zikra. Biz bu zikri sana indirdik. Litubeyyine linnâs. İnsanlar bunu beyan edesin diye. Litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Onlara indirileni onlar beyan edesin. Ve leallehum yetefekkerun. Umulur ki tefekkür ederler. Allah Azze ve Celle bu dinin beyanını hiçbir mezhebe bırakmamıştır. O mezhepler size ne verdiyse alın, size neden yasaklarsa ondan uzak durun dememiştir. Bunu Resulullah'a vermiş sadece. İşte diğer türlü inanırsan zaten senin birçok Resulün olur. O da senin Resulün, diğeri de mezhepler sana verdiyse onu al. Selef sana verdiyse onu al. Halef sana verdiyse onu, sen onu al. Biz ne diyoruz? Resul ne verdiyse biz onu alıyoruz. Neden uzak durursa, uzak durun derse biz ondan uzak dururuz. فَهَذَا الَّذِي يَسَّرَ اللّٰهُ تَعَالَى الْقُرْآنَ بِلِسَانِهِ. İşte Allah Azze ve Celle bu Kur'an'ı bilisani, onun diliyle, Resulullah'ın diliyle kolaylaştırmıştır. وَهَذَا الَّذِي أَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْكِتَابِ لِيُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Allah Azze ve Celle bunu kime indirmiştir? Bu kitabı kime indirmiştir? Kime bu görev vermiştir? Sen bunu insanlara beyan et diye. O kimdir? Soruyoruz.
Bu görev kime verilmiş? Bu kitabı biz sana indirdik. Sen bunu insanlar tebliğ et diye, açıkla diye. İnnehu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Senin şeyhin, senin mezhebin, senin selefin, halefin değil. Bu söze ağrına gitse de bu haktır. Allah Azze ve Celle bunu ona vermiştir. فَاِذَا مَا قَالَ Allah Azze ve Celle وَاَقِيمُوا الصَّلَاةِ Allah Azze ve Celle örneğin namaz kılın dediğinde bu emri Kur'an-ı Kerim'de indirmiştir. Peki neye göre namaz kılacağız? فَاِنَّ الْبَيَانَ الْعَمَلِ لِلصَّلَاةِ Namazın ameli olarak beyanı kema aradahallahu azze ve celle, Allah Azze ve Celle'nin murad etmiş olduğu üzere innema hiye kema kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi ve sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de ben namaz kılın gibi namaz kılın. Allah Azze ve Celle bir ayet indirmiş, namaz kılın. Peki namazı nasıl kılacağız? Resulullah bize göstermiştir. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl kılıyorsam siz de aynı şekilde. Artırma, eksiltme yapmaksızın. Ve leyse kema harrafe ve beddel kulle hukmin fiha. Bunlar gibi yapmayacağız tabi. Ve leyse kema harrafe ve beddel. Tahrif eden, tebdil eden, değiştiren, kulle hukmin fiha ellezî teferraku ve ihtelefu. Dinini bölük pörçük eden, ihtilafa bölene gibi asla yapmayacağız. Allah Azze ve Celle her ne diyorsa ona tam muhalifini söylüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyorsa hemen tevile başvuruyorlar, tahrife başvuruyorlar. وَسَوْفَ تَأْتِيكَ الْاَدِلَّةُ مُفَصَّلَةً فِي بَابِ الْفِرْقَةِ وَالْخِلَافِ عَلَى خُطُوَاتِ بَنِي İsrail. Beni İsrail'i takip eden, iz iz takip eden ihtilaf fırkaların hepsini size göstereceğiz. Delilleriyle nasıl ihtilaf ettiler, Resulullah ne diyor, onlar ne diyor, hepsini anlatacağız. İleriki kitabın sonlarına doğru gelecek. Allah Azze ve Celle bir şey diyecek, onlar tam muhalifini bir şey söyleyecekler. Resulullah bir konuda bir şey söyleyecek, göreceksiniz mezhepler tam muhalifini yapacaklar, söyleyecekler. Hangisine tabi olacağız? Mezheplere mi, seleflere mi, kime tabi olacağız? Resulullah'ın söylediği ortada duruyor. Sibabul muslimi fusukun ve qitaluhu kufrun diyecek. Onlar bizim mezhepler burada kufrun dûne kufur, şirkun dûne şirk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Resulullah'ın söylediğini bırakıp onların imamların peşinden gideceğiz. فَهَلْ يَكْفِ أَنْ نَقُولَ آنَاءَ اللَّيْلِ وَأَطْرَافِ النَّهَارِ. Sonra kalkıp Gece ve gündüz şöyle dememiz yeterli olur mu bize? İnna Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem beyyene ve bellagar risale. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dini işte beyan etmiştir, tebliğ etmiştir. Bu sözde söyleyeceğiz. Düşünsene. Ve eddel emanete ve nasahal ummete ve keşefel gummete. Bunları hepsini söyleyeceğiz. Sonra Resulullah'ın söylediklerini bırakıp işte diğerleri daha doğru söylüyor diyeceğiz. Bunlar bu komedidir ya. ثُمَّ نَعْتَقِدُ فِي نَفْسِ الْوَقْتِ أَنَّ الْاِمَامَ اَوْ الشَّيْخ اَوْ الْحُجَّ اَوْ الْمُفْتِ اَوْ شَيْخ الْإِسْلَامِ. Ya böyle yani. Ya bu nasıl komik bir durum ya. Resulullah tasten bu dini tebliğ etmiştir. Ümmetine bunu anlatmıştır. Böyle inanacağız. Din, ümmete nasihat etmiştir. Bunu diyeceğiz. Bir konu olduğunda, Resulullah'ın bir sözü olduğunda işte falan imam böyle dememiş. Şey falan şeyh böyle dememiş. İşte falan sözleri hüccet selef böyle söylememiş. Müftü, müftül am böyle söylememiş. İşte Şeyhül İslamlar var. Şeyhül İslamlara başvuracağız. İslam'ın şeyh, İslam'ın Şeyhül İslamları tövbe ya. Bir sürü lakaplar var işte. Ve haula misluhum, bunların örneği ne gibi biliyor musunuz mu? Misle hadel kat'i. Yani bir sürü gibiler. Sürülerin misali gibi. Ellezî fekada ra'iyehu. Çobanı kaybetmiş sürüler gibi. Minel mutasavvifeti. Sofler gibi. Ellezîn yuraddidûne aşaratil alaf. Binlerce kez, on binlerce kez, aşaratil alaf, on binlerce kez minel merrat. La ilahe illallah. Binlerce, on binlerce kere la ilahe illallah, la ilahe illallah diyorlar. Sonra ve ba'daha yatlubûnel medede vel avne ve sıhha. Ondan sonra ne yapıyorlar? Mededi başkalarından talep ediyorlar. E sen biraz önce la ilahe dedin. Bir defa da bir de söylemedin. bin beş yüz sefer söyledin daha. Şimdi kalkıp nasıl kabirden istiyorsun? Yardım nasıl kabirden istiyorsun? Bunlar misali onlar gibi. Kur'an ve sünnet diyecekler. Sonra pratiğe geldiğinde Kur'an ve sünnetten delil getirdiğinde falan imam falan imam. Aynı sofla gibi. bin beş yüz kere la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyecekler. Hatta bunu zikir, virt haline getirecekler. Bunu söyleyecekler. İşte falan kabirden yardım istiyor. Yatlubûnel medede vel avne. İşte mededi, yardımı. Şefaat ya Abdülkadir Geylani, şefaat ya Şeyh Nakşibendi, şefaat ya Resulullah Bey. Böyle diyenler de var. Yıllarca bununla mücadele ettik. Bir sürü hocalarla konuştuğumuzda vallahi evet Abdülkadir Celal'ın şefaat istemek şirktir ama Resulullah'tan istemek şirk değil diyorlar. D. Onlarca hoca. Bunlar birçoğu internette dersleri olan insanlar. Bize reddiye yapacaklardı sözde, şey yapacaklardı. Yani kalkıp da demiyorlar bak. Biz o kadar insanlar saptırdık. Bunun vebali hiç olmayacak mı? Allah Azze ve Celle biz yanlışlarımızdan döndürsün. Şefaat ya Resulullah şirktir anlatana kadar o kadar sıkıntılar çektik. Ve en büyük sıkıntı tevhidi camiadan çekiyoruz. Birisi ölülerden şefaat istemen şirk olmadığını söylüyor. Birisi dirilerden şefaat istemen şirk olmadığını söylüyor. Sebep ne? Çünkü hep alimlere başvurmalarından ötürü. Kur'an ve sünnetten uzak durmalarından ötürü. Selefimiz böyle söylemiş, işte İbn-i Kesir böyle söylemiş, Kurtubi böyle söylemiş. Arabi'nin delili var, şunun delili var, bunun şüphesi var. İşte bunların misalleri aynı sofiler gibi. On binler kere la ilahe söyleyecekler. Bunlar da selefiler de bu insanlardan evet Kur'an ve sünnet, Kur'an ve sünnet diyecekler. Ama Kur'an ve sünnetten deliller getirdiğimizde imamlarımız böyle söylemedi. Büyüklerimiz böyle söylemedi. Ahiret pişmanlık duyacaklar bunlar. وَقَالُوا رَبَّنَا اِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ. Ahirette böyle pişmanlık duyacaklar. فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ. Bunlar bizi yoldan çıkarttılar. Biz büyüklerimize itaat ettik. Sadatlarımıza itaat ettik. Efendilerimize, büyüklerimize itaat ettik. Rabbena atihim di'feyn minel azab. Ya Rabbi buna iki kat azap ver diyecekler. Ve la'anhum la'nan kebir. Öyle diyecekler. Ama Allah Azze ve Celle hayır. Siz kendiniz onların peşine gittiniz. Likullin diyor. Mümin biz Allah ve Resul ne dediyse biz semi'na ve ata'na diyen kimseleriz. Rabbim bu inanç üzerinde canımızı alsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşursa ihtilaf kalkar. Yani Resulullah böyle söyledi, tamam bitti. İhtilaf zaten, ihtilaf kalmadı zaten. Bitti bak. Resulullah böyle söyledi, bitti. Ama falan alim böyle söyledi, filan imam böyle söyledi, falana böyle söyledi. Bitmez ki ihtilaf. Ve en taqulu alallahi ma la ta'lemun. Yoksa bilmediğin şey mi Allah nispet ediyorsun? Bu konuda Allah Azze ve Celle'nin bir burhan, bir hüccet indirmediği şey mi ona nispet ediyorsunuz? Biz ayetlerde, hadislerde bunu göremiyoruz. Allahümme cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahsene. Allahümme amin. فَهَؤُلَاءِ لَوْ عَرَفُوا لَا ilahe illallah. Bunlar gerçekten la ilahe illallah'ın manasını bilmiş olsalardı, anlamış olsalardı, مَسْتَغَاثُ illa bih. Yalnızca yardımı Allah Azze ve Celle'den isterlerdi.
Mestagâtu illa bi, asla bu kabirlerden, ölülerden, meleklerden veya da Resullerden istemezlerdi. Ve mâ tevekkelu illa aleyh. Sadece ona tevekkül ederlerdi. Ve mâ emmelu illa fih. Eğer buna gerçekten la ilahe manasını kavramış olsalardı, ondan başkasına ümit beslemezlerdi. Ve mâ lecce'u illa ileyh. Yalnızca Allah Azze ve Celle sığınırlardı. Başka hiçbir kimseye sığınmazlardı. Onlar yalvarıp yakarmazlardı. Ama dilleriyle söyledikleri يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ. Kalplerinde olmayan şeyleri sadece dilleriyle söylüyorlar. Bu da münafıkların özelliği. Rabbim korusun. Sen bunu söyleyeceksin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceksin. Allah'ın ve Resulünün söylediklerini yapmayacaksın. Gidip ölülerden, dirilerden bir şey isteyeceksin. Kur'an ve sünnet diyeceksin. Sonradan her şey hüccet olur. Fehmus selef, icma, kıyas, istihsan, mesalih-il mursele, mezahib-le arba'a. Nauzu billah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.